Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Papatrolculuk oynayacağız. Bir de Batman'cılık oynayacağız. Hadi başlayalım. Tamam. Bir tane gezegenden hop uzaya doğru bir meteor geliyordu. Bu uzayı parçalayıp dünyaya düşecekti. Uzayı parçalayınca uzayda yaşayan kişi öldü. Sonra arkadaşı gözlerle arabasını kaldırıyordu ki araba ona yapıştı. Meteor da onun kafasına vurdu, o da öldü. Sonra uzayı parçalayıp dünyaya düşüyor. Dünyadaki de çok mutlu. Çünkü çok güzel bir gündü, yaz mevsimiydi. Bir tane arabaya çarpmış meteor. İçindeki yerde hızlıca kaçmaya başlamış. Bir ses geldi diye. Bu arabayı bir şey mi çarptı diye. Hemen kaçmıştı yer. Ama kadar araba bum diye patlamıştı. Bunların hepsi öldü. Onlar öldü. Ama bu şöyle zıplamıştı. Bu ölmedi. Bunun zıplama gücü var. Zıpladı sonra kaçıyor. Şimdi polis merkezine gidiyor. Orada itfaiyeci de polis konuşuyor yani. Şöyle. İtfaiyeci ile birlikte. Ama polis merkezi de vardı. Polis, itfaiyeci, dünya bir tane meteor düştü. Göreve hazırlar. Şunu da yerleştirelim yerine. Bu sırada o da güvenlik evine kaçmış. Bu Hot Wheels'ların güvenlik evi. O Hot Wheels buldozeri. Oradan girebilir. Şimdi çöp arabasına gidiyorlar. Orada araba patlamıştı. Ölen insanları patlamış yerden kurtaralım hadi.
Bu burada ölmüştü. Ama Chase onu çekti. Şimdi hastaneye gidiyor ya. Hastane bu yası. Şimdi bu yakıyor. İyileşecek birkaç gün sonra. Ay, iyileşmeyecek. Çünkü öldü, öldü. Bir daha hiç iyileşemiyor. Ama yine de hastanede dursun. Şu arabanın yangında bir söndü dedim. Öyle. Bum, yangını söndürdük. Şimdi arabayı kaldırmamız lazımdı. Şimdi en güçlü araç olduğu için şakacıktan kaldırmış. Sonra da bum diye patladığı için onu tamir etmeye gidiyor Chase. Tamir etti. Şunu hastaneye götürünce bitiyor zaten. Şunu da ölmekten kurtarayım. Yangın da sönmüştü zaten. Başka bir şey yapmasak olur. Bunu hastaneye bıraktık. Hop. Tamam, şimdi bitti. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.